Peki burada soru şu: iyi ve kaliteli uyku için nelere dikkat etmeli, nelerden uzak durmalı? Fatma Demir Turgut karşımızda. Yanında bir de konu var. Sözü hemen Fatma ve konuğuna bırakalım.
Rasim Kılıç, günümüzde pek çok kişi uykusuzluk problemini yaşıyor. Bunun altında daha çok davranışsal problemler yatıyor. Bunların ne olduğuna bakmak istiyoruz. Profesör Doktor Özgür Bilgin Topçuoğlu'na soracağız. Kendisi nöroloji uzmanı. Efendim, günümüzde çok sık yaşandığını söyledik. En çok sizin kliniğinize hangi nedenlerle başvuruyor kişiler? Hangi nedenlerle uykusuz kalıyorlar?
Uykusuzluk için aslında 3 temel faktörü suçluyoruz. Bunlar psikolojik nedenler, çevresel nedenler ve yaşam tarzı. Geçmiş yıllarda daha çok psikolojik nedenler ön plandayken son yıllarda artık yaşam tarzının uykusuzluğu ele geçirdiğini görüyoruz. Çünkü kişiler cep telefonu ile yatakta oynama, maillere yatakta yanıt verme, mesajlara yatakta yanıt verme gibi bir kere teknolojiyi çok fazla uyku saatinin içine entegre etmeye başladılar. Oysa yatakta sadece uyumak için bulunmalıyız. Aksi takdirde uyku hijyenine aykırı davranmış oluyoruz.
Uyku hijyeni nedir her şeyden önce?
Uyku hijyeni, uykunun sağlıklı ve beklenilen mimariyi bize verebilmesi için uygulamamız gereken bir takım tedbirler aslında. Örneğin bu konuda yanlış bilinen bir takım şeyler var. Sıcak ortamda daha iyi uyunacağı düşünürken aslında yatılan odanın sıcaklığı evin ısısından biraz daha düşük olmalıdır. Yatmadan önce işte ne kadar çok yorulursa kişi o kadar kolay, hızlı uyuyacağına dair yanlış inançlar var. Oysa vücut ne kadar yorulursa o kadar fazla kortizol salgılıyor. Bu bir stres hormonu ve beyin bunu şöyle algılıyor. Herhalde kritik bir durum var. Ben uyumayayım, uyanık kalayım ki tehdide karşı kendimi koruyabileyim. Yatmadan önce tüketilen uyarıcılar, özellikle kahve ve nikotin uykunun kalitesini ciddi anlamda bozuyor. Kahve içip uyuyabilen pek çok insan var ama burada olan şey şu aslında. Beyin hücreleri, nöronlar uyarılmış oluyor. Dolayısıyla uykuya dalsanız bile de değil. Çünkü beyin hala uyarıcıların etkisiyle aktif. Keza alkol de böyle. Yani alkol içmek kişiyi kolay uykuya geçirebilir ama alkolle alınan uykunun kesinlikle dinlendirici özelliği olmaz. Ertesi gün insan son derece yorgun olarak uyanır. Ağır yemekler yemek, özellikle enerji veren yüksek karbonhidratlı besinler tüketmek akşam yemeğinden sonraki saatlerde yine çok hızlı enerjiye dönüştüğü için karbonhidratlar bilhassa vücudun bu enerjiyi yakmadan uykuya geçmesi onun için bir zul oluyor açıkçası. Dolayısıyla uykuyu kaçırıyor.
Yatmadan önceki saatlerde işte çok uzun süre televizyon, çok uzun süre IV, UV ışınlara maruz kalınması, bunlar açıkçası uykuyu bozan, kalitesini azaltan faktörler.
Zannediyorum o akşamla yatma süresi çok kısa oluyor, uzun oluyor daha doğrusu. Çok uzun bir süre ayakta kalıyoruz ve bu yanlışları da maalesef yapıyoruz. Peki uykusuz denebilmesi için bir kişinin ne gerekiyor? Yani ayda kaç kez uykusuzluğa maruz kalması gerekiyor?
Uykusuzluk çok yaygın bir uyku bozukluğu aslında, en yaygın uyku bozukluğu. Bireylerin %30'u hayatının bir döneminde uykusuzluk yaşar. Ama kısa süreli uykusuzluklar bizim için çok anlam ifade etmez. Oysa 3 aydan uzun süre, haftada 3 kereden fazla uykusuzluk yaşayan bireylere kronik uykusuz, kronik insomniak diyoruz. Ve bu artık bir miktar tehlike çanları çalıyor demek. Çünkü uykusuzluk kronikleştikçe tedavisi daha güçleşen bir durum. Ve her ne kadar yeterli ilgi ve kıymeti görmese de uyku vücudumuz için çok çok önemli bir süreç. Yani bir vakit kaybı değil uykuda geçirilen süre. Her ne kadar beynimizin detoksu diyorsak da sadece beyin için değil, tüm vücut için, iç organlarımızın yeni bir güne hazırlanabilmesi için uykunun kaliteli ve yeterli sürede tamamlanması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Özgür Bilgin Topçuoğlu, kendisi nöroloji uzmanı. Evet, günümüzde uykusuzluk çok fazla. Maalesef teknoloji çok kullanıyoruz teknolojiyi ve cep telefonları nedeniyle de uykusuz kalabiliyoruz.